iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim-öğretim yılının ilk dönemi sona erdi. Eğitim-öğretim yılının ilk dönemi sona erdi ancak eğitimde yaşanan sorun ve sıkıntılar son bulmadı.
Okullaşma sorunu eksikliğimiz var. Çünkü e, Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre kentimizdeki doğum oranı yıllık olarak kayıt altına alınan doksan üç bin çocuğumuz e, aramıza katılıyor. Bu da e, okul sayısı ve derslik sayısının e, sürekli planları, e, planlanarak artırılması gereken bir konudur. Ancak buna denk düşen e, bir planlama söz konusu değildir. Yine e, öğretmen açığımız çok ciddi mevcut kentimizde. Tabii bu e, öğretmen açığımız e, kadrolu öğretmenler yerine e, daha kötü koşullarda çalıştırdığımız atanamayan öğretmenleri ücretli öğretmen olarak çalıştırıyoruz. E, böyle bir durumda e, karşılaştığımız problemlerin başında bir, öğretmenimiz hem e, hak ettiği ücreti alamıyor. Öğrencilerimiz de öğretmenimiz gerekli ücreti almadığı için kafası sürekli başka pro-, geçim problemleriyle dolu olduğu için e, derslerde verimlilik elde edemiyoruz.
Ulaşımda da sıkıntıların yaşandığı kentte öğrenciler bu konuda da mağdur oluyor.
Eğitimde çok ciddi sorunlarımız var. Çünkü siz çocukları e, başka bir e, yaşadıkları bir yerden alıp başka bir yere götürüyorsunuz. Götürdüğünüzde e, bu çocukların yaşları da çok küçük, e, farklı bir ortam. E, dolayısıyla burada da e, uyum sorunu yaşanıyor. Yolculuk sırasında e, bu işleri yapan işte kimi e, şoför arkadaşlarımızın e, bu işin ehli olmadığı da ortaya çıkıyor. Çünkü her yıl e, haberlerde bu, bu haber kanallarına da yansıyor. Onlarca çocuğumuz e, taşımalı eğitimden bir yerden bir yere götürülürken hayatını kaybediyor.
Pandemi döneminde uzaktan eğitimde istenilen seviyede derslere erişim sağlayamayan öğrenciler sıkıntılar yaşadı ve bu durum eğitim düzeylerine de yansıdı.
Özellikle uzaktan eğitim sürecinde bizim verilerimize göre e, Urfa Eğitim Sen Şube'nin kendi içerisinde yaptığı araştırmalara göre kentimizde e, uzaktan eğitimle bağlanan öğrenci sayısı ancak yüzde yediye tekabül ediyordu. Onun dışındaki kalan öğrencilerimizin hiçbiri bağlanamıyordu. Çünkü bu kentte mevsimlik tarım işçilikle geçinen ailelerimiz var. Ee, daha alt gelir grubuna sahip olan ailelerimiz var. Dolayısıyla bunların e, bu ekipmanlarına ulaşması, finansını sağlaması mümkün değildi. Bundan dolayı da ki kentimizde biliyorsunuz çok çocuklu ailelerimiz var. Bir telefon, bir tablet varsa ve evin içerisinde dört tane çocuk varsa ancak bir tanesi bununla e, bağlantı kurabiliyordu. Geriye kalan çocuklar maalesef E, eğitimden, e, uzak eğitimden de bayağı bir uzakta kalmak durumunda kaldı.
Okulda eğitimde yaşanan sıkıntılar bir yana, temizlik ve hijyen alanında da sorunlar yaşanıyor.
De yardımcı personeldir. Şimdi okullar kendi kendine temizlenemez. Okulların ihtiyaçları vardır. Siz beş yaşındaki çocuk, altı yaşındaki çocukları tutup da okula götürdüğünüzde bu çocukların temel ihtiyaçlarının karşılanması için mutlak surette eğitimde yardımcı personeli bulundurmak zorundasınız. Ancak ne yapılıyor? İş üzeri, iş kuru üzerinde bu personeller sağlanıyor, okulu açılıyor. İki ay sonra bu kişiler işe başlıyor.